Dik kesişen doğrular. Eğer iki doğru birbirine dik ise eğimleri çarpımı eksi bir olur. Buradaki D bir doğrusu ve D iki doğrusunun birbirine dik olduğunu görüyoruz. Öyleyse bu iki doğrunun eğimleri çarpımı eksi bire eşittir. İlk sorumuzda doğruları birbirine dik ise A kaçtır diye sormuş. Öncelikle bunun eğimini bulalım. Bunun eğimi eksi A bölü B'den e, eksi üç bölü eksi iki olur. Burada ise e, A ve B yer değiştirmiş. Yani buranın cevabı da eksi, eksi üç bölü A olur. Yani burası artı oldu. Burası da artı oldu. Ve bunların birbirine dik olduğunu bize söylemiş. Öyleyse üç bölü iki çarpı üç bölü A eşittir eksi bir diyebilirim. Ve burası dokuz bölü iki A eşittir eksi bir olarak geldi. Eksi iki A eşittir dokuz ise A eşittir eksi dokuz bölü iki olarak ortaya çıktı. İkinci soruda D bir ve D iki dik kesişmektedir. D iki doğrusunun eğimi nedir diye sorulmuş. Şimdi ben buraya bakıyorum. D bir doğrusu bu, D iki doğrusuysa bu. D bir doğrusu, e, D bir doğrusunun kestiği yerler belli. İlk olarak mesela buraya A noktası dersem, buraya da B noktası dersem, e, A noktasının koordinatları x'i sıfır, y'si iki olur. B noktasının koordinatları ise eksi üçe sıfırdır. Ben öncelikle burada bunların eğimini bulacağım. Eğimini bulacağım çünkü e, burada bir diklik var ve bunun eğimiyle bunun eğiminin çarpımını eksi bire eşitleyeceğim. Çünkü e, bir doğru üzerinde her noktanın eğimi birbirine eşittir. Yani doğruda tüm eğimler birbirlerine eşit olurlar. Buranın eğimini bulmak için y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir diyeceğim. Buna iki diyeyim, buna da bir diyeyim. Şimdi y iki yani burası iki eksi e, y bir sıfır bölü x iki eksi x bir. Burasının eğimi iki bölü üç geldi. Şimdi burası iki bölü üç. Bu D bir doğrusunun eğimi. Ve ben, benden D iki doğrusunun eğimi isteniyor. O zaman D iki doğrusunun eğimine de M iki diyeceğim. Şöyle yazıyorum. iki bölü üç çarpı M iki eşittir eksi bir. Çünkü dik doğruların eğimleri, eğimlerin çarpımı eksi bire eşit oluyordu. Ve buradan işlemlerimi yaptığımda iki M iki bölü üç eşittir eksi bir ve eksi üç eşittir eksi üç eşittir iki m iki ve e, buradan her tarafı ikiye böldüğümde m ikiyi eksi üç bölü iki olarak buluyorum.